Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle merakla beklediğim Kiwi'nin son çıkardığı halı yıkama makinesini açacağız. Bir önceki serisine göre bu modelin, e, bu modelin daha fazla aparatı var ve emiş gücü iki kademeden oluşuyor. Evet, heyecanla koliyi açıyorum. Gerçekten, e, evime çok lazım olan bir makine. Çünkü çocuklu evlerde ister istemez sürekli lekelenen, <laughs> kirlenen koltuklar, halılar olduğu için bir halı makinesinin gerçekten şart olduğunu düşünüyorum. Evet, diğer kutumu açıyorum şu an. Evet, burada da baş, fırça başlığımız bulunuyor. Gerçekten fırçası, başlık çok iyi, kaliteli. Evet, umduğumu gerçekten karşıladı. İki adet burada da borusu bulunuyor. Halı yıkamak için. Evet, borusu da gerçekten kaliteli ve kalın, güzel yani. Evet, burada da halı için su çekme aparatı başlığı var. Evet, burada da borumuz var. Gerçekten uzun, iyi ve kalite olarak da iyi bence. Evet, yavaş yavaş makinemi de çıkartıyorum. Evet, burada da sandalye ve koltuklar için su çekme başlığı var. Burada fırçaları, şey, başlıkları temizlemek için bir fırçası var. Ve burada da beyaz aparat, e, boru için, hortum için tutma aparatı, siyah olan da temiz su hazne kapağı. Evet, makinemi açıyorum artık. Bir an önce kullanmak istiyorum gerçekten. Merakla bekliyorum. Çünkü bir önceki modeline göre emiş gücünün daha kuvvetli olduğunu biliyorum bunun. Özellikle o yüzden bunu tercih ettim. Evet, burada kirli su haznem var. Gerçekten ebatı bence <clears throat> gayet iyi. Burası da temiz su haznesi. Ağırlığı da bence gayet iyi. Çok ağır olmaması çok avantaj. Açtığımız zaman birinci kademe, yanındaki tuşa bastığımız zaman ikinci kademeye geçiyor. Burada da aparatları, başlıkları koyma yerimiz var. Sıcak su bölümünü açtım ve içini güzelce doldurdum. Kapağımı da güzelce sıkıca kapatacağım. Ondan önce halı yıkama şampuanımı döküyorum içine.
Ben biraz da yıkayacağım, e, koltuk ve halıların üstüne de halı şampuan döktüm. O şekilde kullandım. Evet, burada güzelce suyumu artık döküyorum. Gerçekten suyu dökme yeri, e, püskürtme yeri de gayet güzel. Püskürtme yeri gayet iyi. Gerçekten ben daha az döküyor zannediyordum. Yani püskürtme olarak iyiymiş. Evet, gördüğünüz gibi güzelce fırçalıyorum. Benim bu koltuğumda, e, büyük bir su lekesi vardı. Bakalım onu da güzelce çıkartacak mı? Evet, güzelce iyice suyunu, evet, güzelce iyice ovalıyorum fırçasıyla. Ön tarafını bastırdığımız zaman bu başlığın bu şekilde suyu emiyor. Ama ben, e, su çekme başlığı olarak bir tane küçük başlığı var. Onu taktım şu an. Bunu kullandım suyu çekmek için. Gerçekten çok iyi. Ben ikinci kademede çalıştırdım bu arada. Yani suyu çekme gücü, emiş gücü gerçekten çok iyiymiş. Yani beni gerçekten, e, memnun etti.
Yakından çek. Ablacığım, şöyle yakından çek.
Gördüğünüz gibi çok güzel çekiyor. Yani çok hafif bir nemli bırakıyor. O da birkaç saat sonra gerçekten kupkuru ediyor koltuğumu da, e, sandalyemi de. Burada da koltuğumu da denedim bir köşesinde. Gördüğünüz gibi güzelce suyu püskürtüyorum. Her yerini iyice ıslattıktan sonra. Şu an kamerada gözükmüyor ama ufak ufak, e, koltuğumda lekelerim vardı. Güzelce fırça başlığıyla fırçaladım ve güzelce hemen çekiyorum suyunu. Gördüğünüz gibi zaten hemen suyu çektiğim yeri görüyorsunuz. Bence dediğim gibi çocuklu eve çok lazım olan bir makine. Ben borularını takıp, e, halımda da bir ufak denemek istedim. Hemen sizlere de gösteriyorum. Önce suyumu hafif bir püskürtüyorum bir köşesine. Sadece bir köşesinde hemen deneyeceğim. Evet, gerçekten fırçalaması da bu şekilde kolay. Suyu çekmesi de gerçekten bu şekilde kolay. Evet, gördüğünüz gibi. Ve çıkan suya gerçekten inanamayacaksınız. Temiz evim var zannediyordum ama bu kadar beklemiyordum. Evet, gördüğünüz gibi çıkan suyu. Ben makineden gerçekten çok memnun kaldım. Tavsiye ederim herkese.
Hoşça kalın.